Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin e, erkeğe ve kadına e, binaen bir hadis-i şerifi var. Özellikle e, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın anlattığına göre, rivayetine göre, nakline göre şöyle buyuruyor. Eline iki şey alıyor. Biri ipek giysi, biri de altın alıyor eline. Ümmetimin erkeklerine haram kılınmış, kadınlarına da helal kılınmış diye bir hadisi var. İnanan Müslümanlar, müminler de buna riayet ederler. Ama bunun gerekçesini hiç kimse bugüne kadar bilmiyor. Bileniniz var mı içinizde? Neden Allah Resulü ipek ve altını kadına helal, erkeğe haram kıldı? İçinizde bilen var mı kardeşlerim? Bir fikir olan var mı? Düşünür, düşünün bulamazsınız değil mi? Az çok bir fikri herkesin vardır. Kıt kanaat. Ama tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Allah Resulü de buna bir açıklama getirip getirmediğine dair hadislere bakıldığında ettiğinde net anlaşılmamakla beraber buradan acizane bu kardeşiniz bu işin tespitini biiznillah Allah'ın lütfu ihsanıyla yapacak. Daha net anlayacaksınız ki bu hadis-i şerif neden ipek ve e, altın kadına helal, erkeğe haram, erkeğe gümüş e, işte helal, gümüş yüzük, kolye vesaire. Güzel kardeşlerim, bu hadis-i şerifin gerçek sırrı dişilik ve erkeklikle alakalı bir durumdur. Diyeceksiniz ki ipekle, işte, altınla, yani kadın takıyor, dişilikle alakası var, gümüşün erkekle ne alakası var diye anlatacaksınız. Şimdi biz e, özellikle insanın yaratılışını Kur'an-ı Kerim'de videolarımız var. Bunu biliyorsunuz az çok. Tin suresi baştan sona kadın ve erkeği anlatır. Kadını işte yumurtalığını zeytin, erkeğinkinin de incir spermini böyle anlatır. Şimdi buradan hareketle bunu tekrar gündeme getirmemi, anlatmamın hikmetini buradaki bu hadisle tamamlayacağız. Şimdi dikkat edin, yediğiniz tavuk yumurtalarından tutun, kadınların yumurtaları dahi kardeşlerim pembemsi kırmızıdır. Yani bir nevi sarı da diyebilirsiniz bunu, anladınız mı? Altın renginde. Kadınlar yani yumurtladığında bu renkte yumurtlar.
Bu yumurtalarından dolayı iletkendir. Yani güneş de aynı renktir, altın da aynı renktir, kadının yumurtası da aynıdır. Genelde bütün canlılarda dişilerinde bu şey sarımsı altın rengindedir. Anladınız mı? Sarımsı biraz koyu kırmızıya yakın renktedir. Bunun sebebi iletkenlik. Bakır bile aynı renktedir. Anladınız mı? İletkenlik, alıp kendine çekme, kendine alıp taşıma, aktarma. Peki kadında bu varsa altını takmasından dolayı Allah Resulü kadına ver, söylemesinin hikmeti budur kardeşlerim. Anladınız mı? İpek de yumuşaktır, naiftir. Kadın kadınsıdır, kadın yumuşaktır. Şimdi her bir erkeği düşünün. İpeksi giyinmiş, bir de altın taktığını düşünün. İşte buradan bugünümüzdeki işte eşcinseller, travestiler, işte homoseksüeller, kadına benzeyen erkek türleri çıkıyor. Bunların işte giymelerinden, kullanmalarından belki de en büyük sebebi, etkisi kimse bilmese de mıknatıs gibi bu şekilde kendilerine dişiliği çekebiliyor, iletkenliği üzerine alabiliyorlar. Yani bu iletken bir maddenin rengidir. Rengini işte güneş örneğin düşün, güneş gökyüzünde ama herkes ondan faydalanıyor. Kadın yumurtası da böyle, dişilerin yumurtaları da böyledir. Altının rengi de böyledir. Hatta hatta beyinlerimiz dahil kısmen böyle, kısmen grimsidir. Ona da geleceğim, onu da açacağım. Şimdi bunu burada net anlayalım. Demek neymiş? Kadının dişilik üremesinden dolayı, yumurtasının sarımsı, hafif kırmızımsı olmasından dolayı iletkenlik, dişilik kendine çekiyor. Peki neyi çekiyor? Spermi çekiyor örneğin. E, sperm ne renktir? İşte gümüş rengi, grimsidir. Anladınız mı? Spermlerinde de genelde, çok özür diliyorum, hani burada ayıp yoktur. E, spermlerde e, özellikle doktora gidenlerde, erkeklerde koyu spermi olanların çocuğunun olabileceği söylenen için koyu renk dediğimiz grimsi ton ağırlığında, renginde olduğunda daha çok spermin, daha çok e, çocuk olabilme ihtimalini arttırıyor. Şimdi buradaki işte grimsi gümüş rengi, gümüş rengi oluyor aynı zamanda. Gümüş rengi ile altın sarısı dişilik erkekliği anlatır.
Erkekler erkekliğini muhafaza edebilmesi ve spermlerinin, üremenin devamı için mutlaka ve mutlaka gümüş kullanmalıdır. Altın kullanan erkeklerin, Rabbimizin lütfu ihsanıyla bunu iyi dinleyin, zaman içerisinde erkekliğinin kısırlaşacağını, kadınsı hale geleceğini, çok erken yaşlarda da dahil artık karısıyla, eşiyle yani yan yana bir bayan gibi davranacağını, cinsellik görevini yerine getiremeyeceğini söyleyebiliriz. Yani bu net, buradan bunu net anlıyoruz. Beynimizde de kadın erkek fark etmez. Beyin de ikisinin karışımıdır kardeşlerim. Hem sarımsı hem grimsi. Bu ikisi beyinde iletkenlikle aynı zamanda çinko içerdiği için beyin mesela çinko ile cevizle beslendiği için beyni koruyucu olarak bu ama iletken olarak Allah'tan gelen, arştan gelen, Allah'ın arşından gelen, gökyüzünden gelen mesajları da alabilmesi için beynin iletken olması lazım. O nedenle Rabbimiz özellikle güneşi sarımsı yaratmıştır. Altını yeryüzü indirip burada yine altın renginde olması. Beynimizin keza yine öyle iletken, bakır iletken oluyor ya, elektriği falan bakır kablo üzerine gönderiyorlar ya. Bu bir de yumurta. Anne rahmindeki dişinin işte yumurtası aynı renktir kardeşlerim. Yani o nedenle diyoruz ki siz siz olun. Tanıdığınız, bildiğiniz herkesle bu videomuzu paylaşabilirsiniz. Çünkü biiznillah bu videonun eşi benzeri bugüne kadar yapılmamıştır, yapamazlar da. Bize de Rabbimiz lütuf ihsan ettiği için yapıyoruz. Dediğim gibi kardeşlerim, e, dişilik ve erkeklik e, sembolleridir. Bunu net tıbbi ve bilimsel olarak da tüm kayıtlarda görebilirsiniz. Kadının yumurtalığını ekranda koyduğum zaten görüyorsunuz. Erkeğin spermi, renklerinden işte gümüş, gri, sperm rengi, işte yumurta renginden de kadının renginden olmasından dolayı kadının dişiliğini, cazibesini arttıran, onun dişiliğini muhafaza eden, dişiliğini ön plana çıkaran kadınlar. Özellikle şunu belirtelim, buradan da net takalım. Altın takmayan kadınların mutlaka altın takması lazım. Altın takmayan kadınlarda da erkekler nasıl dedik ya, gümüş takmadığı zaman altın taktığı zaman ters etkilenir ya. Kadınlar da altın takmadığı zaman dişilik arzuları, istekleri azalır. Çocuk yapma meyilleri düşer, isteksizlikleri artar. O nedenle altın mutlaka kadınlar kolunda, boynunda vesaire küpesinde takmalı.
Bunu belirtelim kardeşlerim. Çünkü çekiyor kendine, iletkendir, anladınız mı? Altın renginden dolayı, bakır renginden dolayı, kadın yumurtanın renginden dolayı, güneşten dolayı ve beyinden dolayı. Beyni özellikle iki renk olmasının en büyük sebebi beynin korunması, muhafazası ve iletkenliğiyle alakadar. Kadın dediğimiz gibi ne kadar süslenirse o kadar istek arzusu artar, o kadar verimli olur. Hem eşine hem ailesine. Yani çocuklarına dahil verimli olur. Çünkü burada bir iletkenlik onlara pozitif enerji veriyor. Erkeklerin de mutlaka ve mutlaka herhangi falan taşı filan taşa gerek yok kardeşlerim. Hani sağda solda izliyorsunuz ya falan burçtan doğanın bunu takması lazım, bunu takması lazım diyenlere hiç aldırmayın. Burada net mutlaka ve mutlaka erkekler gümüş takmalı, gümüş yüzük, gümüş kolye vesaire bileklik, gümüş takmalılar. Erkekliklerine ve nesillerinin devamı, kendi aile huzur ve sağlığının, sağlıklı bir evliliğin ayakta kalabilmesi için. Keza kadınların da yine bu şekilde e, altın ve ipeksi giysiler giymesi, kadınsılığını e, ön plana çıkarması, iletkenliğini kendisini pozitif yönde etkilemesini, üzerindeki işte negatif enerji diye adlandırdığımız stres, negatifi bazıları şeytani olarak üç harfli de şeytani de diyemiyorlar. Üç harfli negatifler diyorlar, alakası yok kardeşlerim. Dediğim gibi stresten, yorgunluktan vesaire gibi kem nazar şeylerinden uzak tutabilir. Çünkü niye dediğimiz gibi kadın kadınsı gibi davranmalı, erkek de erkeksi gibi davranmalı. Rabbimiz dediğimiz gibi hani erkeğin spermine de baktığınızda, kadının yumurtalığına da baktığınızda bunun gümüş yüzükle ve altınla birebir bağlantı olduğunu anlayacaksınız kardeşlerim. İnşallah dediğimiz gibi kardeşlerim bu konuda da Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla böyle bir e, konuya hadis-i şerifin birebir de biiznillah tevilinin ne olduğunu anlatma bize nasip oldu. Hamdolsun Rabbimize, sonsuz hamdolsun, sonsuz şükürler olsun. İnşallah dediğim gibi kardeşlerim bundan sonraki e, hayatınızda gerek ailenizde, gerek çocuklarınızda, gerek akrabalarınızda ve gerekse çevrenizdeki insanlara artık neden bir kadının işte altın takması, ipek giymesi, erkeğin neden ipek giymemesi, altın takmamasını, erkeğin ise neden gümüş takmasının cevabını biliyorsunuz artık biiznillah. O nedenle herkese cevap verebilecek bilgiyi siz de bizimle birlikte öğrenmiş oldunuz. Biz de Rabbimizin lütfu ihsanıyla bu videoyu çekmeden çok kısa bir zaman içerisinde Rabbimiz nasip etti. O nedenle sizlerle paylaşıyoruz kardeşlerim. Yani o nedenle dediğim gibi artık hayırlara vesile olma adına bu bilgiyi istediğiniz herkesle de paylaşıp e, insanlara da aktarabilirsiniz. Gerek görsel olarak da, gerek hadis olarak da, gerek anlatım olarak da. Dediğim gibi kardeşlerim, kadın kadınlığını, erkek erkekliğini bilecek ama bunları işte e, Allahu Alem, Rabbimiz her şeyi gözler önünde sermiş. Sadece akleden, idrak eden, anlayabilenlerin bir araya getirip yapboz parçalarını bütünü görme, anlama, anlatabilme yeteneğine sahip olma e, durumuyla ortaya koyabileceğimiz konulardır. Tabi Rabbimiz dilemedikçe de hiçbir şey olmuyor. O nedenle kardeşlerim dediğim gibi erkeklerin mutlaka mutlaka ne olursa olsun gümüş kullanmalarında e, elzem fayda vardır. Kadınların da dediğimiz gibi ipeksi ve altın kullanmaları şart, gerekli. Sakın çevrenizdeki eş çocuklarınızı, erkek çocuklar diyorum özellikle, altına teşvik vesaire kullandırmayın kardeşlerim. Çünkü erken yaşta kullanan çocuklarda cinsiyet bozukluklarına kadar gidebilecek bir durum. Yani bunun e, en bariz delili de diyebiliriz buna. Çünkü dediğimiz gibi e, videonun öncesinde ortasında da belirttiğimiz durumlar ortaya çıkıyor. O nedenle kardeşlerim, Rabbim yar ve yardımcımız olsun. İnşallah daha faydalı bilgilerde, daha hayırlı konularda sizlerle görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.